Sevgili dostlar, bu dersimizde bankamatik projemizi geliştireceğiz. Bu projelerimizi de artık Python programlama modülümüz içindeki mini projeler klasörü altında toplayacağım. Öncelikle arkadaşlar, biz mini projeler dizinine gidelim. Burada cd Python mini projeler diyorum. Bu ilk örnek olacak mini projelerle ilgili. Zaten gördüğünüz gibi içerisi boş. Burada arkadaşlar, bir tane proje oluşturacağız. Bankamatik projemiz. Bunun için touch bankamatik.py diyoruz ve Python modülümüzü oluşturuyoruz. Şimdi bankamatik projemiz arkadaşlar, bildiğiniz üzere işlemler biz sonlandırana kadar bankamatikte devam ettiği için bu tekrarlı işlemlerin en doğru şekilde yapılması için bir döngüye ihtiyacımız var. Yani while döngüsüne ihtiyacımız var. Kurgu şu şekilde olacak. Örnek veriyorum, bizim bir bakiyemiz olacak arkadaşlar. Devamında bu sistemin içine girdiğimiz zaman döngüde para ekleyebileceğiz. Bakiyemizden para çekebileceğiz. Bir user'a, bir kullanıcıya para transferi yapabileceğiz. Ve arkadaşlar, çıkış işlemi yapabileceğiz. Benzeri güncel bakiyemizi de kontrol edeceğiz. Benzeri işlemlerin olduğu güzel bir bankamatik uygulaması. Lafı daha fazla uzatmayalım ve projemize başlayalım. İlk etapta arkadaşlar, yapacağımız en önemli şey bir bakiye, yani elimizde bir miktarın, tutarın belirli olması lazım. Projeye ilk başladığımız için ben bakiye isminde bir değişken oluşturacağım. Basitçe 0 diyorum buna. Yani 0 değerinde bir bakiyemiz olacak. Devamında bu projeyi while döngüsüyle geliştireceğimiz için while diyorum ve true adında etiketi kullanıyorum. Bu sayede ne yapmış oluyoruz? Döngümüz sürekli çalışacak arkadaşlar. While'ın içerisine true ismindeki komutu verdiğimizde artık döngümüz sürekli çalışacaktır. Şimdi döngü çalışmaya başladıktan sonra içinde bir takım işlemler yapmamız lazım. Mesela ne? Seçim yapmamız lazım. Biraz evvel size 5 tane madde saydım. Para yatırma, para çekme, güncel bakiye, havale, çıkış gibi işlemler var. Bunların seçimini yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla bir tane seçim adında değişken oluşturuyorum. Tipini integer olarak belirtiyorum. Numerik olarak ben bu değerleri alacağım. Input diyoruz. Input zaten bildiğiniz üzere bir girdi alma fonksiyonu klavyeden. Burada 3 tane tırnak atıyorum.
3 tane tırnak attığımız zaman bizim terminal ekranımızda arkadaşlar birden fazla satırı metin olarak yazabiliyoruz. Şöyle göstereceğim size. Mesela 1 yazdım. Para çekme dedim. Para yatırma dedim. 2 dedim. Para çekme. İşte 3 diyorum arkadaşlar. Güncel bakiye kontrolü. Güncel bakiye. 4 dedim. Havale. 5 dedim arkadaşlar. Çıkış işlemi. Şimdi burada ben 3 tırnak yerine tek tırnak kullansaydım sadece bir satırda yazabilirdim. Alt satırları geçtiğimde buna izin vermeyecekti. Bundan dolayı da 3 tırnak oluşturdum. Şimdi devamında bu işlemi yaptıktan sonra bizim yapacağımız diğer işlem seçimlerimizi tek tek gerçekleştirmek. Şöyle ki arkadaşlar, burada if diyoruz, seçim diyoruz. Şöyle ben ekranı bir temizleyeyim öncelikle. Kodu da tek tek görmenizi istiyorum. Bütün işlemleri. Şurayı bir toparlayalım. Tamam. Şöyle. Evet. Şimdi seçim isminde bir değişken oluşturmuştuk. Burada seçimin ilk işlemini yapacağız. Yani para yatırma kısmını yapacağız arkadaşlar. Seçim dedikten sonra condition'da seçim eşit eşittir 1 derseniz burada bir miktar isminde değişken alacağız ve biz kendi hesabımıza ne kadar yatırmak istediğimizi soracağız önce kullanıcıya. ATM'deki kullanıcıyı hayal edin. Input tabi dışarıda int olacak. Int tipinden yatıracak parayı. Şöyle input dedik ve burada arkadaşlar yatırılacak tutarı soruyoruz. Yatırılacak tutarı giriniz. Şöyle yatırılacak tutarı giriniz dedik. Devamında da bir tane bakiye isminde değişken oluşturuyorum. Daha doğrusu bakiye isminde değişkenim burada vardı. Bu değişkenin içine miktarı ekleyeceğim. Şöyle artı eşittir miktar. Sürçmeler için özür dilerim bu arada. Arada olabiliyor. Şimdi println'de arkadaşlar burada biz şöyle bir durum gerçekleştireceğiz. Güncel bakiyemizi ekranda göstereceğiz. Örnek veriyorum, 0 lira bakiyemiz vardı ya. Burada biz 2500 lira yatırdık hesaba. Güncel olarak bu bakiyeyi de görmek istiyoruz. Bunun için burada güncel Bakiyeniz deyip devamında da burada bakiye değişkenini çağırabiliriz. Bakiye yani ve yanına daha böyle güzel gözükmesi için TL yazabilirsiniz. Ya da hangi para cinsini kullanmak istiyorsanız. Bu sizlerin inisiyatifine kalmış. Burada elif diyerek ikinci condition'ımızı, yani karar yapımızı oluşturuyoruz. İkinci karar yapımızda para çekme işlemi gerçekleştireceğiz. Bundan dolayı seçim yazıyorum ve 2 diyorum arkadaşlar. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra biz burada miktar değişkenimize gene aynı işlemleri yapacağım. Integer tipinde para çekilecek hesaptan. Input diyorum. Ve çekilecek tutarı giriniz diye kullanıcıya soruyorum. Şimdi kullanıcı parayı çektikten sonra şurada mesela artı eşittir dedik. Burada da arkadaşlar eksi eşittir diyeceğiz. Yani aslında eksi eşittir miktar diyeceğiz. Bu sayede de bakiyemiz ne kadarsa, örnek veriyorum 5000 lira bakiyemiz. 3000 çektiğimiz zaman bunu bakiyeden düşecek ve 2000 TL kalacak. Şimdi burada şöyle de bir durum var. Onu da belirtmem lazım. Öncelikle şimdi miktar bakiyeden düşecek ama siz diyelim ki hesabınızda 3000 lira para var ve 5000 liraya çekmek istiyorsunuz hesabınızdan. Bu tip durumlarda banka sizi uyarır. Der ki yetersiz bakiyeniz var. Bu durumu da bu koşulun içinde kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de burada diyoruz ki if miktar büyüktür bakiye ise, yani bizim çekmek istediğimiz 5000 TL'lik miktar bakiyemiz 3000 olduğunu varsayalım. Büyükse burada hata versin, desin ki uyarsın yani bizi, print yetersiz bakiye desin. Şöyle bir uyarsın. Devamında da şurada mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Güncel bakiyeniz uyarı, yani şu kadar paranız var gibisinden kullanıcıyı uyarabiliriz. Güncel bakiyeniz bakiye şeklinde yazabiliriz. Şurada da TL diyorum buraya. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra artık eğer bu koşul sağlanmıyorsa para çekilebilir. Dolayısıyla else bloğuna gidebiliriz. Ve şuradaki ifadeyi de oraya kaydırabiliriz. Çok güzel. İkinci işlemde yapmamız gereken tek kısım artık print ile ekranda göstermek. Bunun için arkadaşlar güncel Bakiyeniz diyorum. Ve burada bakiyenin artık ne yapacağım ben? Değerini göstereceğim. Yani şu şekilde bakiye dedim. TL dedim. Biz şu anda iki işlemi gerçekleştirdik. Üçüncü kısım güncel bakiye. İsterseniz bir değişken oluşturabilirsiniz güncel bakiye adında. Bakiyenizi oraya aktarabilirsiniz. İsterseniz de direkt bakiye yazıp da geçebilirsiniz. O da güncel bakiye gösterecek. Ben değişiklik olması adına şöyle bir işlem yaptım. Onu sizlerle paylaşayım. Güncel bakiye dedim arkadaşlar. Güncel bakiye dedikten sonra bunu bakiye değişkenine eşledim. Yani bakiyedeki değerim neyse bunu güncel bakiye değişkenine aktardım. Devamında da sadece şu işlemi yapıyorum. Ekranda göstermek için print güncel bakiyeniz diyorum ve yanında tabii ki bu sefer bakiye değil, güncel bakiye değişkenini çağıracağım. Şöyle güncel bakiye değişkenini çağırdım ve para birimi cinsini de belirtiyorum. Dördüncü işlemimize bakalım. Dördüncü işlemimizde havale yapacağız. Burada diğer işlemlerden farklı bir durum var. Bakın ilk işlemde basitçe bakiyenin içine para eklemiştik. İkincisinde çekmiştik. Koşul sağlanıyorsa burada para çekiliyordu. Sağlanmıyorsa uyarıyordu. Üçüncü işlemde parayı gösterdik. Dördüncü işlemde ise havalede öncelikle havale edilecek kişinin adını ve soyadını almamız gerekiyor. Ve o kişiye yatırılan tutarı belirtmemiz gerekiyor. Devamında da bizim güncel bakiyemizi görmemiz lazım. Bundan dolayı burada şöyle bir yönteme başvuruyorum. Öncelikle seçimimizin 4 olduğunu belirtelim. Burada elif seçim eşit eşittir 4 dedik. Ve devamında arkadaşlar kişi adında bir değişken oluşturuyorsunuz. Ve burada yazıyorsunuz input diyorsunuz ki havale, şöyle havale yapılacak kişinin adı soyadı. Şöyle adı soyadı dedik. Ve altta miktarı soracağız. Ne kadar, yani ne kadarlık bir para havale edilecek. Bunu belirtiyoruz. Input dedik. Tabi input demeden önce int deyin. Şöyle int diyoruz. Int tipinde bir girdi alacağız klavyeden. Int dedik, input dedik ve burada şöyle yapıyoruz. Havale Transfer, özür dilerim. Transfer edilecek tutarı giriniz diye bir soru soruyorum. Önce kişinin adını soyadını aldım. Fark ettiyseniz bu veriyi aldım. Devamında da ne kadar para yatırılacağını soruyorum. Bu bilgiler tamamlandıktan sonra tek bir şey kıyaslıyorum. If diyorum. Bakiyem şöyle miktar bakiyeden büyük mü? Önce ona bir bakıyorum. Eğer benim bakiyem örnek veriyorum 25.000 iken kullanıcı 50.000 çekmek istiyorsa çekemez. Ya da örnek veriyorum benim bakiyem 50.000 iken kullanıcı 70.000 lira çekmek istiyorsa, yani havale etmek istiyorsa kişiye burada uyarıda bulunacak. Şöyle yapacak mesela. Print yetersiz bakiye diyecek. Bakiye diyecek. Eğer bu durumun dışında bir şey varsa, mesela diyelim ki 55.000 lira para var hesabımda, kullanıcıya transfer etmem gereken tutar 45.000 lira. Bu işlem gerçekleşeceği için else koşuluna giriyoruz. Else koşulunda ilk yapacağımız işlem kişi demek. Yani bilgisini girdiğimiz kişinin adı soyadı X kişisi diyelim ki. Bunun adı ve soyadı dedikten sonra şöyle diyorum, artı deyip adlı, şöyle bir boşluk bırakalım, adlı kişinin dedikten sonra hatta adlı kişiye diyelim. Devamında tabii ki miktarı belirtmemiz lazım. Ne kadar para yatırıldığını miktar diyoruz. TL diyoruz. Ve burada para yatırıldığı için transfer, şöyle bir boşluk bırakalım. Transfer edildi şeklinde not düşüyoruz. Bu transfer işlemi de gerçekleştikten sonra bizim bakiyemiz azalacak. Yani bakiye eksi eşittir miktar olacak. Ve son olarak kendi güncel bakiyemizi de görmek istiyoruz. Bunun için güncel bakiyeniz dedikten sonra bakiye diyorum. Şöyle bakiye diyorum. Virgül TL. Süper. Şu anda biz artık ne yaptık? 4 işlemi de gerçekleştirdik. Son olarak çıkış işlemi için sadece zaten buradaki görmüş olduğunuz döngü, bu while döngüsü bir tek orada duracak. Çıkış yaptığımızda duracak. Onun haricinde bu sistem sürekli, bu ATM sürekli çalışacak. Orada durması için de Biz şöyle bir yöntem izliyoruz. Elif diyoruz. Seçim eşit eşittir 5 ise ekranda şöyle bir yazı yazabilir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Böyle kısa bir mesaj versin. Ve bütün işlemi tamamlayalım arkadaşlar. Bu ders arkadaşlar bu kadardı. Kod kısmı bu kadardı. Tabi bir tek kodu yazmakla kalmayalım. Bir de bunun testini de yapalım sizlerle beraber. Önce buradan çalıştırıyorum. Şöyle. Program gördüğünüz gibi çalıştı arkadaşlar. Ve çalıştıktan sonra biz hangi işlemi yapacağımızı belirtiyoruz. Örnek veriyorum, ben ilk etapta bir para yatıracağım. Yatırılacak tutar 50.000 lira girdim. Güncel bakiyemiz gördüğünüz gibi 50.000 lira oldu. Bana tekrardan bu döngüye tekrar girdi ve soru soruyor. Diyor ki ne yapacağız? Para çekeceğiz değil mi? Diyelim ki. Şurada 2'ye basıyorum. Çekilecek tutarı giriniz diyor. 45.000 lira para çektim. Bu sefer bakiyeniz 5.000 lira. Diyelim ki güncel bakiye kısmına tıkladık. 3'e bastık. Burada da güncel bakiyemizin 5000 TL olduğunu bize söyledi. Havale etmek istiyoruz. Tabi arkadaşlar şu görünümden kurtulmak için daha güzel bir yöntem izleyebiliriz. Onu da size göstereyim. Mesela biz burada bir yazı yazmıştık ya. Hani string olarak. Şurada yapacağınız işlemi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yapacağınız işlemi seçiniz tarzı bir şey yaparsınız. Yapacağınız işlemi seçiniz. Devamında çalıştırdığınızda daha güzel bir görünüm elde ederiz. Tekrardan yapacağım işlemi. Bakın daha da güzel bir görünüme sahip olduk. Burada şöyle bir şey yapalım. Şöyle yapalım burayı. Şu anda düzelecektir. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, şu anda düzeldi arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi artık bilgileri giriyorum tekrardan. 1 dedim. 50.000 dedim. Para çekmek istiyorum. 45.000 lira çektim. 5.000 kaldı. Tabii 5.000 kaldığını görmek için yanlış bilgiler girdim. Bir dakika.
Bir dedim. Yatırılacak tutarı giriyorum tekrardan. 25.000 lira giriyorum. Güncel bakiyemiz gördüğünüz gibi, şu işlemi es geçin. Burada seçim sormuştu bize. Ben yanlışlıkla çekilecek tutarı girdim. Orayı düzeltelim. Şimdi tekrardan para yatırdım. 75.000 oldu. Şimdi çekme işlemini yapacağız ve seçimimizi yapacağız. 2'ye bastım. Mesela diyelim ki 65.000 lira çektim. 65.000 çektiğimde hesabımda artık 10.000 lira para kaldı. Ve diyelim ki para yatırma ve çekme değil de güncel bakiye görmek istiyorsam 3 tuşuna basıyorum. Bakın bana gene güncel bakiyeyi gösteriyor. Veyahut da bir kişinin hesabına para havale etmek istiyorum. Bunun için 4'e basıyoruz. Havale yapılacak kişinin adı soyadı diyor. Diyelim ki Emir Can diye bir kişiye para yatıracağım arkadaşlar. Ve burada yatırılacak tutarı girmemi istiyor. Diyelim ki ben bu arkadaşa 6500 TL para transfer edeceğim. Bakın burada gördüğünüz gibi ne dedi? Emircan adlı kişiye 6500 TL transfer edildi ve güncel bakiyemiz bu. Devamında ben diyelim ki bir yerden bir ödeme aldım. Tekrardan örnek veriyorum, 100.000 lira aldım bir yerden bir ödeme. Bunu girdiğim zaman artık güncel bakiyem 103.500 TL oluyor. Bu şekilde bütün işlemleri dinamik bir şekilde yapabilirsiniz. Bu program sürekli çalışır arkadaşlar. Sadece çıkış yapmak istediğiniz zaman 5 tuşuna basarsanız program durur. Burada fark ettiyseniz bize ne dedi? Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dedi ve işlem bitti arkadaşlar. Bir sonraki mini projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.